Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yüz elli olduk ve sözümü tutup size profil resmi yapmayı öğreteceğim. Çok basit aslında, o kadar zor bir şey değil. Şimdi ilk CapCut'a, CapCut'a girin. Bu arada iki tane yolu var. Ben ilk birinci yolu göstereceğim. Birazdan ikinci yola geçeriz. Şimdi bir tane sevdiğiniz bir idolün veya başka bir başka birinin işte kimin olursa işte resmini alıyorsunuz, tamam mı? Mesela ben Lisa'nın şu resmini almak istiyorum. Sonra Google'a gidiyorsunuz. Durun, yanlış şeye tıkladım. Şuradan bunu yazıyorsunuz. Sonra görsellere giriyorsunuz. Ve burada bir sürü çıkıyor. Birini beğenin arkadaşlar. Ben beğeneyim hemen şuradan. Şu kalpli olan çok hoşuma gitti. Aylıyı da alabilirim ama kalpli. Kalpli. Şuradan şöyle kırpıp alıyoruz. Tabii siz tekli de bulabilirsiniz. Böyle çoklu değil de ben tekli bulduğum için bunu aldım şu an. Evet arkadaşlar, aldık ya. Şimdi yeniden buraya giriyoruz. Bindirme diyoruz. Bindirme ekle diyoruz. Bindirmeye tıkladıktan sonra. Sonra bu resmi aldık ya, birleştir diyoruz. Slide deyip şurayı da dur normal deyip mi sıfıra indiriyorduk? Durun arkadaşlar. Heh, şuradan filtrele deyip sıfır yap, sıfır yapmayacağız. Son ayarda bırakacağız. Filtrele deyip bırakıyoruz. Sonra istediğimiz bir yere koyuyoruz o overlay'i. Mesela ben şuraya koyacağım böyle belirgin olması için. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Şimdi ben ilk birinci yolu gösterdiğim için bu farklı. Yeşil. Şimdi bu geri kalanı aksesuar tarzı bir şey yani. Yeşil ekran overlay. Yazdınız ya bunu. Şuradan çıkanlarla süsleyeceğiz işte. Asıl kısmı yaptık şu an. Şu uçuşan kalplerden mi alsam acaba? Şunlardan alacağım. Evet, çok hoşuma gitti böyle. Yalnız şurayı birazcık kırpmamız lazım. Ops. Tamam, şu anda okey. Bunu da yaptınız mı? Şuradan yine bindirme ekleye giriyorsunuz. Bu sefer ama birleştir demeyeceğiz. Şurada okunuşu nasıl bilmiyorum. Şu ana atın yanında bir şey var. Şu bakın, tıkladım. Renk seçiciden şuradan bütün yeşilleri alıyorsunuz.
Sonra böyle istediğiniz bir yere şu kalplerinizi de koyun. Çok mu kalpli oldu? Biraz da farklı bir şeyler mi kullansam? Biraz daha bir şeyler ekleyelim böyle arkadaşlar, güzel olması için. Her yer kalp, şu an kalpler uçuşuyor da tepeye koyarsam kalbi daha güzel duracak. Daha gerçekçi duracak. O yüzden en tepeye koysam mı? Arkadaşlar ben bu kalbi çok beğenmediğim için sildim. O yüzden başka bir şeyler seçeceğiz. Gelin. Hemen seçelim. Arkadaşlar benim seçmeme gerek yok aslında. Niye seçiyorum bilmiyorum. Ama olsun. Uf, yok ki. Arkadaşlar yapacak bir şey yok, bulamıyorum yani. Heh, buldum. Vallahi buldum bu sefer. Arkadaşlar bunu yapayım, daha edit, başka edit yapmayı öğreteceğim. O yüzden bunu hızlı hızlı yapmamız lazım. Daha edit yapmayı öğreteceğim arkadaşlar. yüz elli özel size. Tabii bilmeyenler için biz edit yapamıyor muyuz demeyin. Bilmeyenler izlesin o videoyu da. Yani tabii ki çoğunuz biliyordur ama eskiden benim olduğum gibi böyle hiçbir edit yapmayı bilmeyenler böyle edit diye atan varsa, ben de eskiden öyleydim çünkü hatırlarsınız hiç edit yapamıyordum, berbattı. O zamanlar sadece bir tane takipçim vardı tabii ki. A S F C diye bir şey de yoktu o zamanlar. İşte o zamanlar sadece bir tane takipçim vardı. O kendini bilir. O kendini bilir yani. Dem- <clears throat> Hatta şey demiştim. Hmm, ne demişti, bir tane videomda bir şey demişti, onu hatırlamaya çalışıyorum, bekleyin. Neydi? Bu arada ben bir yandan devam ediyorum yapmaya. İkinci yola geçeceğiz çünkü. Hı. Sanırım hatırladım. Demişti ki daha güzel edit yapabilirsin demişti. Bak benim editlerim gibi yapabilirsin. CapCut'a video edit yaz demişti filan. İşte o şekilde bana öğretmeye çalıştı ama ben kimden öğrendim tahmin edin başta. Başta Almira'dan böyle geçişli editler yapmayı öğrendim. Almira en iyi arkadaşım zaten, bilmeyen yoktur. İşte başta oradan öğrendim birazcık geçişleri. Sonra böyle yavaş yavaş geldim. Geldim bu editlere kadar.
Yani biz kolay gelmedik şimdilere kadar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi yaptınız ya profil resmini. İstediğiniz gibi yapın birinci yöntemde. Sonra ekran kaydı alıyorsunuz bunu. Şuradan bütün CapCut'la alakalı şeyleri silin. Sadece resmi bırakın. İsterseniz kendi yaptığınız şeyi YouTube profilinizde yapabilirsiniz. Veya başkalarına verebilirsiniz benim gibi. O sizin kararınız o. Ona yani karışamam. Ama bence YouTube profilinizi yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bakın çok güzel oldu. Şimdi başka bir yön yapalım. Lisa geldi. Bir de Rose gelsin tabii ki. Ay Rose ne ya? Eskiye döndüm. Bir de Rose gelsin. Lisa ve Rose. En güzel best ship valla. Şuradan bindirme ekle diyeceğim ama önce gösterecektim değil mi? Şuradan durun. Bunu yazdınız ya şunu. Şu tepedekine. Ondan sonra şurada ilk çıkan yere giriyorsunuz. Şurada böyle emojiler var. Birini seçin arkadaşlar. Uf, arkadan sesler çıkıyor. Arkadaşlar. Biz devam edelim. Sonra resmi indir diyeceksiniz sanırım. Mı? Hayır, resmi indir değil arkadaşlar. Bir kere daha yapalım. Bağlantıyı indir deyin. Bağlantıyı indir deyin. Sonra bindirme ekle diyoruz. Ve burada işte resmimiz. Tada. Şunu biraz miniltiyoruz. Sonra şöyle bir yere koyuyoruz bir kenara. Arkadaşlar overlay almayı unuttuk. Hepsini de al, iki yöntemde de almamız lazım bu overlay'i de. Uf, arkadan ses geliyor ya. Anneanne, kapıyı kapar mısın? Tamam arkadaşlar, daha fazla ses gelmez şimdi. Kapıyı kapattırdım. Biz devam edebiliriz. Az kaldı zaten. Şuradan bir overlay alalım hemen. Şunu alacağım. Hoşuma gitti çünkü. Şöyle aldık ya bunu. Gelin şimdi. Deminkindeki gibi işte yine bindirmenizi ekleyin. Şuradan birleştir diyelim. Ben bunları gösterdiğim için hemen hızlı hızlı geçiyorum. Bu çok da güzel değilmiş ama göstermek için bunu alacağım arkadaşlar. Bu göstermek için sonuçta. Evet, bunu aldık. Hiç beğenmedim arkadaşlar. Siz overlay'i alın, ben almayacağım. İşte yeniden o emo emojilerin olduğu yere girip birkaç tane daha seçeceksiniz.
Sonra da oradan ekleyeceksiniz. İşte bu kadar. Ben şunu ekleyeceğim. Gideceğim bunu ekleyeceğim arkadaşlar. O kadar o kadar resim içinden bunu ekleyeceğim tatlış diye. Sırf. Yalnız mecburen böyle bir şey oldu bu. Böyle oluyor. Bu kadar oluyor. Evet, şimdi resmi alıp bir köşeye koyuyoruz. Çok tatlış. Neyse arkadaşlar, bunu yaptınız ya. Sonra yine resmi bunda da CapCut'la alakalı her şeyi şey yapın işte. Her şeyi silin. Sadece resmi alın ve bu kadar. Bay bay.